Stüdyoya bırakalım.
Sivas'ta Devlet Demiryolları hattında özel araçlarla kar temizliği yapılıyor. A Haber muhabiri Murat Onur'un izlenimleri geliyor ekranlarınıza.
Evet, tüm yurdu etkisine alan kar yağışıyla birlikte ulaşımda da aksamalar olmaması için Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Bakan Adil Karaismailoğlu'nun talimatıyla birlikte adeta seferber olmuş durumda. Tabii ki bizler de şu anda demiryolu hattının üzerindeyiz. Sivas mevkisindeyiz. Demiryolunda da yine trenlerin güvenli bir şekilde seyahat edebilmesi için aralıksız temizlik çalışmaları devam ediyor. Şu anda bizim bulunduğumuz alan bir makas kısmı. Bu makas kısmında görevliler burada ellerindeki aletlerle makasları temizliyorlar. Hemen arka tarafa doğru dönecek olursak bakın şu anda özel son sisteme ait bir kar küreme makinesi da yine rayların üzerinde kar temizliği yapıyor, süpürge yardımıyla kar temizliği yapıyor. Demir yollarında kar yağışı nedeniyle herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için bin beş yüz ek personel ve altı yüz yirmi üç teknik araç adeta seferber edilmiş durumda. Devlet Demiryolları Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı koordinasyonunda emniyetli ulaşım için tüm ekiplerine şu an itibariyle tam saha kar küreme çalışması için seferber etmiş diyebiliriz. Tabii ki şiddetli kar yağışı nedeniyle ulaşımda herhangi bir aksama yaşanmaması için de ekipler gece gündüz çalışıyorlar. Türkiye genelinde on üç bin yirmi iki kilometre demiryolu hattında takviye ekiplerle kar küreme, buzlamayı önleme çalışmaları yapı-, yapılıyor. Kış çalışmaları süresince demiryolu bakım ekiplerine bin beş yüz ek per-, personelde yine görevlendirilmiş durumda. Özellikle buzlanmaya karşı takviye görevleri de aralıksız bir şekilde, e, sürdürülüyor. Tipi nedeniyle bazı noktalarda trenlerin hız limitlerini düşürmesi ve kontrollü bir şekilde geçiş yapmaları da isteniyor. Bakın şu anda kar temizleme aracı bize doğru geliyor. En son sistem ile donatılmış bir kar küreme aracı şu anda demiryolu hattı üzerinde raylarda temizlik yapıyor. Önündeki süpürgeyle oralarda biriken kar küremelerini, kar, e, birikintilerini adeta temizliyor. Tabii yer yer tipi şeklinde yağan kar nedeniyle küreme çalışmaları bazı bölgelerde zorlukla yapılıyor. Ancak ekiplerin, tecrübeli ekiplerin çalışmasıyla birlikte e, tren şu an itibariyle belki de Türkiye'deki en güvenli seyahat noktalarından, seyahat yapabilecek araçlardan bir tanesi diyebilirim. Demiryollarında kar küreme için şu an itibariyle on altı kar küreme aracı altmış beş demiryolu aracı, kırk sekiz katener bakım aracı, yetmiş üç yol bakım aracı, yetmiş bir tarim ve tamir ve bakım aracı, üç yüz elli karayolu ulaşım sinyalizasyon bakım aracı yirmi dört saat boyunca görev yapıyorlar. Yollardaki yağışla, sürgünle adeta mücadele ediyorlar. Şu anda da yine demiryolu hattında aralıksız bir şekilde kar küreme, kar temizleme çalışmaları devam ediyor diyelim. Sözü de tekrar İstanbul stüdyolarına sizlere bırakalım.